Bugün Bitcoin ve kripto para fiyatları için. Sayın bayanlar ve baylar, şu anda çok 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 önemli bir konuyla tekrar karşınızdayız. Çünkü herkes hangi altcoin'leri alacağını, altcoin'lerle ne yapacağını, altcoin'lerle nasıl daha fazla kar elde edeceğini bilmek istiyor. Bu video öncelikle benim yaklaşımımı anlamanız için kriptoda karımı nasıl maksimize etmek istediğimi, altcoin'lerle, Bitcoin ile ve benzeri şeylerle iki bin yirmi beş yılının geri kalanında ve bugün tam olarak bundan bahsetmek istiyorum. Bu videoyu izlerken, bu başlığa bakarken biraz şaşırmış olabilirsiniz çünkü neredeyse bir Bitcoin maksimalisti olduğumu biliyorsunuz değil mi? Yani portföyümün yüzde sekseninden fazlası Bitcoin'de, portföyümün yüzde yirmisinden azı altcoin'lerde. Ve soru şu, tabii ki hey neden bundan bahsediyor ki? Çoğu videom Bitcoin hakkında ama altcoin'ler de tutuyorum ve yüzde yirmiden azı benim için hala çok, bu hala çok. Ve tam olarak stratejimin ne olduğunu, bununla maksimum karı nasıl elde etmeye çalışacağımı konuşmak istiyorum. Ve evet, genel yaklaşımım nedir? Hangi altcoin'leri tutuyorum ve benzeri şeyler. Hadi doğrudan konuya girelim. Dün, dün arabada aslında alışveriş merkezine giderken yaptığım son video hakkında bana harika geri bildirim verdiniz. Şimdi bir villa görmeye gidiyorum ve uh düşündüm ki ya, tamam bu videoyu zaten yapmak istiyordum. İster stüdyoda, ister oturma odasında, ister burada arabada yapayım. Bunu burada yapayım ve uh bunun hakkında konuşalım. Bu konuda bana biraz geri bildirim verin ve en sevdiğiniz altcoin'leri bırakın. Üzgünüm, hız tümsekleri var. Aşağıdaki yorum bölümüne en sevdiğiniz altcoin'leri yazın. Yorum bölümüne girip hangi altcoin'lerle gerçekten ilgilendiğinizi görmek istiyorum, değil mi? Şimdi hemen konuya girelim. Ve tam stratejimden ve bunların hepsinden bahsetmeden önce anlamanız için altcoin'ler hakkında çok önemli bir şey söyleyeyim. Ve bu benim üçüncü döngüm falan. dokuz yıldır kripto içindeyim, değil mi? Yani bunu unutmayın. Ve her döngüde Bitcoin ve altcoin'lere olan tahsisatım giderek daha fazla Bitcoin lehine kay. Yani ilerledikçe, yıllar geçtikçe, döngüler geçtikçe altcoin'lerden Bitcoin'e daha fazla geçiş yapıyorum. iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, iki bin yirmi birde yüzdelik olarak altcoin'lerde Bitcoin'den daha fazla yatırımım vardı. Bunun nedeni altcoin'lerin çok daha iyi bir risk getiri profiline sahip olmasıydı. Benimle kalın. iki bin on yedi yılında CoinMarketCap'e girdiğinizde sekiz yüz kadar altcoin vardı, değil mi?
sekiz yüz. Yani tabii ki bunların çılgınca yükselmesi için çok daha az alım gücüne ihtiyacınız vardı. Amacım hala altcoin satın alarak Bitcoin'imi maksimize etmekti. Ancak o zamanlar altcoin'lerle kar elde etme potansiyeli şu an olduğundan çok daha fazlaydı. Çünkü herkes ve anneleri bir altcoin yapabilir. Değil mi? Altcoin'leri sayarsak kelimenin tam anlamıyla yüz binlerce, belki de milyonlarca var. Ve şimdi zaten beş yüz altmış milyon insan kripto tutuyor. yüzde otuzu sadece Bitcoin, yüzde yetmişi Bitcoin ve kripto veya sadece kripto. Yani soru şu, bu altcoin'lerin hepsinin yükselmesi için neye ihtiyacımız var? Bu basitçe imkansız. Vay, bir inşaat var. İyi, iyi. Ve aslında biraz hava almak için, çünkü klimayı kapattım, böylece sesle rahatsız olmayacaksınız. Yani döngüde ne kadar ileri gidersek o kadar çok insan. Ah, kapıyı pencereyi kapatacağım. Aslında kripto ve bitcoin tutan insan sayısı arttıkça daha az kripto alanına katılacak daha az insan kalıyor. Kripto alanına katılan satın alma gücünün potansiyel arzını genişletiyor. Zaten alanda bulunan altcoin sayısıyla karşılaştırıldığında bu her geçen gün kötüleşiyor. Bu yüzden altcoin satın almak orantısız bir şekilde daha az karlı hale gelebilir potansiyel olarak. Bu anlamamız gereken bir mekanizma. Altcoin'lerin temeli artık piyasadaki satın alma gücü tarafından taşınamaz. Piyasaya henüz katılmamış olan potansiyel satın alma gücünden bile bahsetmiyorum. Bu yüzden altcoin'ler benim için giderek daha az çekici hale geliyor. Ve altcoin sezonu için bağıran insanlar, yani size söylüyorum, muhtemelen sizin beklediğiniz şekilde, biçimde veya formda gerçekleşmeyecek. Bu hala altcoin tutmadığım anlamına gelmiyor. Ama çok daha seçici olmanız gerekiyor. Değil mi? iki bin on yedide altcoin sezonunda herhangi bir şey alıp yükselmesini bekleyebilirdiniz. Şimdi bunun olacağını sanmıyorum. Bununla birlikte altcoin tutuyorum yüzde yirmiden az. Bunun büyük bir kısmı Ethereum. Daha seçici olduğumu söyledim. Yani Ethereum tutarak son derece seçiciyim. Piyasa değeri açısından en büyük altcoin ve bence Bitcoin için geçerli olan kazanan hepsini alır prensibi, ağ etkileri ve benzeri şeyler altcoin alanı için de geçerli. Yani eğer altcoin sezonu ne zaman veya eğer gerçekleşirse o zaman ağ etkilerine ihtiyacımız var. O zaman güçlü projelere ihtiyacımız var. Saçma sapan meme coinlere değil. Ethereum gibi güçlü projeler gibi ve bu bir onaylama ya da başka bir şey değil. Tüm bu altcoin'ler tamamen sıfıra inebilir. Ama Ethereum, Solana gibi şeyler, B N B gibi şeyler, hatta, hatta X R P gibi şeyler, yanlış anlamayın değil mi?
Ancak Binance'te listelenmiş büyük topluluğa sahip, finansal destekli, bazı kullanım durumları olan, kullanıcıları olan, aktif cüzdan adresleri olan daha büyük projeler en azından kısa vadede Bitcoin'e karşı kazanma şansına sahip altcoin'lerdir. Uzun vadede bence Bitcoin tek cevap. Bayanlar ve baylar, bunu gerçekten anladığınızı umuyorum. Ve bunu söyledikten sonra bu çok çok küçük seçilmiş altcoin portföyüyle stratejim nedir? Aslında en sevdiğim ilk on var. İlk on videosunu görmek istiyorsanız o videoda on bin beğeniye ihtiyacım var. Ama şimdi stratejimden bahsedelim. Birkaç tanesinden zaten bahsettim. Stratejim, örneğin X R P satın alıyorsam mesela on Bitcoin değil mi? yüz Bitcoin. Örnek olarak on Bitcoin alalım. Eğer on Bitcoin ile X R P alıyorsam o zaman herhangi bir oran uygulayabilirsiniz. Ama diyelim ki iki katına çıktığında yarısını almak istiyorsunuz. Sonra o X R P varlıklarının değeri on Bitcoin'den yirmi Bitcoin'e çıktığında o pozisyonun yüzde ellisini yani on Bitcoin ilk yatırımımı alır ve tekrar Bitcoin'e koyarım. Ve her iki katına çıktığında potansiyel olarak yarısını alır ve Bitcoin'e koyarım. Çünkü tembelim. yüzde otuz üç arttığında üçte birini de alabilirsiniz örneğin. Bu sadece örnek sayılar. Bu benim yaklaşımım. Bunu takip etmeyin. Kendi araştırmanızı yapın, kendi riskinizle yatırım yapın. yüzde yirmi kazançta beşte birini de alabilirsiniz. Bunun arkasındaki matematiği anlıyorsunuz. A olduğunda A'yı, B olduğunda B'yi yapacağınızı tam olarak bildiğiniz önceden belirlenmiş bir stratejiye sahip olmanız çok önemlidir. Yatırım ve ticaret kararlarınızdan korku ve açgözlülüğü çıkardığınızdan emin olun. Fiyat bu kadar yükseldiğinde Bitcoin veya Amerikan doları olarak bu kadar kar alacağımı tam olarak biliyorum. Karımı Bitcoin olarak alıyorum. Şimdi sizden öğrenmek istiyorum, en sevdiğiniz altcoin'ler neler? En iyi on altcoin videosu ister misiniz? Aşağıya bırakın. Beğen butonunu yeni bir zirveye taşıyın. Taşıyın.